Bugün sizlere Kocaeli'de eşi benzeri olmayan çok farklı bir villa tanıtacağım. Nasıl? Arkadaşlar şu an Başiskele'nin Bahçecik bölgesindeyiz. Villamızın bulunduğu arsa tam olarak dört yüz yetmiş yedi metrekare. Bahçe kullanım alanı üç yüz metrekare. Tabii ki de bu bahçe alanından ve villanın her katından deniz manzaramız var. Ben şu an deniz manzarasına karşı sunum yapıyorum. Gördüğünüz gibi arsanın etrafı çitlerle çevrili. Sürgülü otomatik araç giriş kapımız var ve burada sadece size ait kocaman bir havuzunuz var. Öncelikle villanın bahçe kısmını tanıtmak istiyorum sizlere. Bahçeden sonra da iç özelliklerini aktarmak istiyorum. Çünkü villanın gerçekten de çok fazla özelliği var. Şimdi gördüğünüz üzere burada kocaman aşağı yukarı misafirlerinizle beraber iki üç aileye yetecek büyüklükte bir havuzunuz var. Havuzun hemen sol tarafında şu gördüğünüz kapalı alan kısmı sauna. Villanın giriş kat pencerelerinin hepsi ev sahibimiz tarafından elektrikli otomatik panjurlarla kaplanmış. Hemen burada elektrikli otomatik araç kapımız var. Burada gördüğünüz gibi gece aydınlatmalarımız var. Gece de çok güzel görünüyor. Burası villanın giriş kısmı. Buraya aslında üç araçlık bir otopark planlanmış. Ama bu beton kısım tabii ki de villanın arka kısmına kadar gidiyor. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Belki orada başka bir bahçe alanı yaratırsınız, bilemiyorum. Ama isterseniz otopark olarak da kullanabilirsiniz. Elektrik panomuz ve doğalgaz panomuz, su panomuz hepsi burada. Normalde villanın girişi buradan planlanmış ama sonra estetik olarak oranın daha güzel göründüğü düşünülmüş ve oraya devam edilmiş. Şimdi şaşıracağınız bir şey. Ee, bu niye açılmıyor? Burada da süpürge torbalığımız var. Evin içerisinde anlatacağım. Komple evin süpürge torbalığı burada. Ana merkezi burası yani. Bunu ileride anlatacağım. Arka tarafa doğru geçelim. Yine yan tarafta güzel peyzajımız, ışıklandırmamız var. Burada hemen gördüğünüz gibi iki tane kamera var. Giriş kapısında da iki adet kameramız var. Bu kameraların çözünürlük kaliteleri oldukça yüksek. Kayıt zamanları da oldukça fazla. Burada gördüğünüz iki tane klima motoru var. Bütün evi bu klima motorları soğutuyor. Evde tam olarak sekiz adet klimamız var. Yine buradan da havuza çıkabildik. Şimdi hızlı bir şekilde evin içerisine geçmek istiyorum. Şu an villamızın içerisindeyiz. Burası standart ayakkabılık ve portmanto. Burada bizi iki adet kombi bekliyor. Bu kombiler birisi ısıtma sistemi için, birisi de su tesisatı için. Biraz önceki kapı burası. Bu katta neler var? Bir adet mutfağımız var ve burada havuza ve saunaya çıkabileceğimiz bir kapı var. Tam karşıda. Asansörümüz var. Burada da misafirler için hem de kendimizin havuzdan sonra kullanabileceği banyo tuvaletimiz var. Şimdi öncelikle sizleri buradaki mutfak kısmına davet ediyorum. Büyük, oldukça büyük bir mutfağımız ve burada boş alanımız var. Buraya bence koltuk da atılabilir, televizyon da izlenebilir. Haliyle havuzdan arta kalan zamanlarda burada da dinlenebilir, dışarıda da dinlenilebilir. Yine burada gördüğünüz gibi çıkış kapılarımız var. Bahsedeceğim şeylerden birisi de bu ocak. Gördüğünüz gibi normal ocak. Yukarıdaki de elektrikli ocak arkadaşlar. Bu gördüğünüz hepimizin kullandığı doğalgazlı bir ocağımız var. Şimdi sizlere saunayı göstereyim. Hemen bu kapıdan havuza çıkabildiğimiz gibi saunaya da çıkabiliyoruz. Burada hiç abartılmamış, gayet güzel. Son olarak bu katta aa, asansörü de göstereyim. Asansörün içi de böyle. Şimdi sizleri üst kata davet ediyorum. Birinci katta iki adet salon var. Burada şömineli bir salon var. Orada da Amerikan mutfaklı bir salon var. Parke renkleri dikkatimizi çekiyor. Bir adet şöminemiz var arkadaşlar. Kışın belki doğalgaz yerine bunu kullanmak istersiniz diye tasarlanmış. Çift cepheden ışık alıyoruz ve şu pencereden de deniz görebiliyoruz. Diğer salonu davet ediyorum size. Amerikan mutfak bir salon. Birinci katın ana salonu olacaktır muhtemelen. Buradan hemen balkona çıkışımız var ve modern bir mutfak karşınızda sizleri bekliyor. Bosch marka ankastre setimiz var. Fırınımız o tarafta. Her yer dolap arkadaşlar. Şurada kullanılan malzeme mermer değil, cam. Yine burada e, dolaplarımız gayet şık, modern. Bütün dolapların hepsi çok kullanışlı ve şu an kullanıma hazır. Körfez ayaklarınızın altında. Tüm evde aslında Ege Seramik kullanılıyor. Balkonu da göstereyim sizlere. Buyurun. Yani şöyle bir balkon olan bir eve teraslı bir ev diyorlar arkadaşlar genel olarak. Ve evin her yerinde bu balkondan var. Kapıların hepsinde kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yine alt katta olduğu gibi burada da bir banyo tuvaletimiz var. Buradaki banyo tuvalet alt kattakinden biraz daha büyük. Şimdi sizleri bir üst kata davet ediyorum. Orada odalar bizi karşılayacak. Buyurun. Odalar katına hoş geldiniz. Arkadaşlar burada tam olarak üç adet odamız var. Odaların içerisi halı flexle kaplı ve bu odaların hepsinde ebeveyn banyosu var. Bir adet master room var. Onun ayrı giyinme odası var. Sol taraftan başladık. Güzel, klimalı, Yerlerimiz halı flex, giyinme dolaplı, kitaplık koyabileceğiniz bölümü olan güzel, şık bir oda. Hemen kapının girişinde banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şimdi sizleri diğer odaya davet ediyorum. Yine burası da çocuk odası. Bu oda diğerinden biraz torpilli. Balkon olarak kullanacağınız bölüm ebeveyn yatak odasıyla aynı balkonu kullanabiliyorsunuz. Burada hemen banyo tuvaletimiz var. Yine burada kullanabileceğiniz çok şık, kullanışlı, güzel bir dolabınız var. Bunların hepsi alacak kişiye hediye edilecek. Şimdi ebeveyn yatak odasındayız arkadaşlar. Burası giyinme odamız. Oldukça büyük. İki kişinin kıyafetlerini rahat rahat alacaktır. Ve burada ebeveyn banyo tuvaletimiz var. Ve burada da yatak odamız var. Hemen sağ taraftan diğer odadaki balkona çıkabiliyoruz. Buradan güzel bir deniz manzaramız var. Yani ebeveynlerimiz şanslı. Madem bu odaya geldik, bir de terasa çıkalım. Yine hemen buradan sabah uyandınız, kahvenizi yudumlarken deniz manzarasında belki işe gitmek istemeyip havuzu değerlendirebilirsiniz. Yan taraftaki odanın girişi de, yani balkon çıkışı da bu tarafta. Hızlı bir şekilde üst kata çıkalım. Bu katta bir de çok amaçlı odamız var. Çamaşır ve kurutma makinesini kullanabileceğimiz yerler, depo olarak kullanabileceğimiz alanlar, temizlik malzemesi için ve bir adet de musluğumuz var. Buraya çamaşır odası diyorlar ama bence temizlik odası da sayılır. Bu arada temizlikten bahsetmişken bahçe kısmında gösterdim. Kapısına giremediğimiz yer vardı, hatırlarsınız. Orada motoru olan süpürge makinesinin tüm katlarda bu şekilde hortum girişleri var. Arkadaşlar motor aşağıdan sabit ve torbası var. Buraya hortum takılıyor ve odaları rahat rahat temizliyorsunuz ve hortumu kaldırıyorsunuz. Dolaplara yerleştiriyorsunuz. Güzel bir sistem. Avrupa'da çok kullanılıyor. Bundan bahsettiğim gibi arkadaşlar bütün katlarda var. Villada tanıtacağım son kattayız. Bu katı nasıl değerlendirebilirsiniz? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. Sonra odaları tek tek tanıtabilirim. Arkadaşlar öncelikle bu villada tek başınıza bir aile ve çocuklar olarak yaşamanız biraz zor olacaktır. Görevli ve size yardım edecek arkadaşlara ihtiyaçlarınız olabilir. Ya da annenizle babanızla yaşayabilirsiniz. Bu kat aslında tam olarak ya annenizle babanızla ya da işte görevlilerle birlikte yaşayabileceğiniz bir kat. Gezdikçe daha iyi anlayacaksınız. Bu katta başlı başına bir aile yaşayabilir, tüm ihtiyaçlarını da giderebilir. Şimdi burada böyle saklama alanlarından oluşan, yine yerlerin halı flex olduğu, klimanın eksik edilmediği güzel, kullanışlı bir odamız mevcut. Hemen sizi yan taraftaki Amerikan mutfaklı salona davet ediyorum. Minimal, güzel mutfağımız var. Buraya televizyon yerleştirip bir şekilde koltukları dizayn edip yine burada da yaşam sağlayabilirsiniz. Ve çok büyük arkadaşlar, gerçekten çok büyük bir terasımız var. Her katta çıktıkça seyir zevkimiz artıyor. Denizi daha net görmeye başlıyoruz. Bu katta diğer odalara nazaran denizi en net gördüğümüz katlardan birisi. Gördüğünüz gibi körfez ayaklarımızın altında. Hemen yine dağ ve orman manzaramız da var. Bu taraflar komple yeşillik. Arkamız yeşillik. Zaten arkamız komple yeşillik. Bu kattaki son odamızdayız. Burası da hiçbir saklama alanının olmadığı, sadece klimanın olduğu, halı flexin olduğu düz bir Oda. Burası komple orman manzaralı. Şimdi bu katta da banyo tuvalet ihtiyaçlarını sadece burada giderebiliyoruz. Ebeveyn banyomuz yok. Yine bu katta da asansörümüz var. Arkadaşlar villanın tanıtımı bitti. Villanın içini gezdik, bahçesini gezdik. Şimdi tabii ki de fiyat zamanı. Fiyat konuşmamız lazım. Onun için sizleri bahçeye davet ediyorum. Arkadaşlar villamızı gezdik, gördük, beğendik. Başiskele'yi çok seviyoruz. Zaten oldukça fazla çekim yaptık Başiskele'de biliyorsunuz. Yine Başiskele'deyiz. Oldukça güzel tasarım bir villa gezdik. Hızlıca fiyat konusuna gelmek istiyorum. Sonra da konuşacaklarımız var. Villanın fiyatını belirteceğim size. Ama fiyatını araştırırken pazarlık konusuna geldiğinizde lütfen böyle bir tasarım evi tasarım bir evle kıyaslayın ve hadi tasarım bir ev bulamadınız, beş yüz metrekare kullanım alanı olan bir evle kıyaslamanızı isterim. Bir villa ile bir müstakil evle kıyaslamanızı isterim. Villamızın fiyatı on sekiz milyon iki yüz elli bin T L. Ben oldukça çok villa gezen birisiyim. Şişirilmemiş bir fiyat karşınızda. Fiyatı değerlendirme konusuna geldiğinizde mutlaka villayı gezmenizi tavsiye ederim. Diğer konuya geçiyoruz. YouTube konusu. Bazı arkadaşlarım neden bu hafta video gelmedi? Uzun süredir video çekmiyorsun tarzı sorular soruyor. Bu bazı arkadaşlar dediğimde yüz yüz elli kişiler falan değil. Aklınıza öyle şeyler gelmesin. üç beş çevremdeki insanlar. Ben YouTuber değilim. Arkadaşlar ben emlakçıyım. Ben portföyüme gelen, portföyü kazandığım evleri, villaları, lüks konutları bir şekilde videolar çekip YouTube'da pazarlamaya çalışıyorum. Yani benim bir video yeteneğim var. Eski mesleğimden dolayı az da olsa elim kamera tutuyor ve edit konusunda iyiyimdir. Böyle bir yeteneğim de körelsin istemedim. O yüzden bazı konutlarıma böyle videolar çekiyorum. Yola çıkış amacım bu videolarla alıcı kişileri biraz daha aydınlatmak da açıkçası. Bildiğiniz satış platformlarına ben bu evin fotoğraflarını yüklüyorum. Sonra altına da dipnot geçiyorum. Bu evin detaylı tanıtımını istiyorsanız ben size link gönderebilirim diyorum. Ondan sonra da YouTube videosunu gönderiyorum. Yani işin özü ben evi tanıtıyorum. Tanıtımını yükleyebileceğim bir ortam YouTube olduğu için telifsiz müzikler kullanarak ben YouTube'a giriş yaptım. Açıkçası böyle yükselip binlerce takipçim olsun gibi bir derdim yok. Ama olursa da sevinirim. Şu anki mesleğimden, yaptığım gezilerden, YouTube editinden, her şeyden çok mutluyum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Aslında şöyle tanımadığım insanlarla da tanışmaya başladım YouTube sayesinde. Bu da hoşuma gitmiyor değil. Bu da beni içerik üretmek için tabii ki teşvik ediyor. En yakın zamanda yine böyle güzel bir evimiz, villamız bana portföy olarak gelirse sizlere tanıtmaktan gurur duyarım. İnşallah böyle portföyler gelir. Sizin de amcanız, kuzeniniz, eşiniz, enişteniz, kimde böyle evler varsa bana yönlendirin. Hepsini çekelim. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim, bizim firmanın emlak danışmanlarını ben yetiştiriyorum. Yetiştirdiğim arkadaşlardan hepsi geçen hafta itibariyle satışlarını yapmış bulunmakta. Satış yapamayanlar vardı. Ben açıkçası böyle biraz çekince içerisindeydim davet için. Ama şu an hepinizi davet ediyorum. Çünkü satış yapamayan danışmanım yok. Danışmanımız yok. İnşallah siz de aramıza katılırsınız. Patronunuzdan şikayetçiyseniz, işlerinizin konumundan şikayetçiyseniz, neyden şikayetçi olursanız olun, bizim ekibimizde, genç ekibimizde, genç kadromuzda çalışmak isterseniz buyurun, hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Biri tuşlayın. İstemiyorsanız iki.
Şimdi Heh. Sesim geliyor mu? Ses deneme, ses deneme. Şu an villamızın içerisindeyiz. Villamızın genel özelliklerinden Villamızın genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burası nasılmış böyle? Aha, gördün mü? Bu da bir detay. Oldukça büyük. Daha büyüğünü görmedim galiba. Gördük mü? Daha büyüğünü. Aa şeyde. Tamam, hatırladım. Kapatıyorum o zaman o konuyu. Bunu da araya sıkıştırayım.
Arkadaşlar evimizi gezdik, gördük, beğendik.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.